Ellerim üşüyor. Tut ellerimi. Tut ki ta içimi ısıt. O kadar sıkı tut ki kalbimi ısıt. Önceden tutardın ellerimi. Bir anda ısınırdı ellerim. Şimdi ben ısıtıyorum ellerimi. Biri senin için, biri benim için. Kendi ellerimi tutuyorum, ısıtıyorum. Ben, ben kendimi mi kandırıyorum? Bazı geceler uyuyamazsın. Gökyüzünü seyre dalarsın. Gözler ağırlaşır. Çünkü yorgunsun. Yine de uyuyamazsın. Bir bilsen, bir bilsen aklımdan neler neler geçer. Bir mutluluk oyunu oynarsın. Buna da, buna da kendini kandırırsın. Zaman yalan, gün yalan. Anlat, anlat içinden geçenleri. Anlat. Dinlesen, dinlesem hiç bıkmadan. Bu da koca bir yalan. Bu da, bu da koca bir yalan. Oynadım yine mutluluk oyununu. Ne sen bildin, ne de ben. Anladım, anladım. Ne sen bildin, ne de ben. Anladım.